İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı iş insanı Yüksel Ercan, şehrin sorunları ve bunların çözümüyle ilgili hazırladığı dosyayı İYİ Parti Genel Başkan Yardımcıları ve milletvekillerine iletti. İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı iş insanı Yüksel Ercan şehrin sorunlarını genel merkeze taşıdı. İYİ Parti Genel Merkezi'ni ziyaret eden Ercan, ilin sorunlarını ve çözüm önerilerini içeren dosyayı Genel Başkan Yardımcıları Cihan Paçacı, Ümit Dikbayır ve Rıdvan Uz'la milletvekillerine iletti. İYİ Parti grup toplantısına da katılan Ercan, başta tarımsal üretim olmak üzere şehrin sorunları ve çözüm yolları ile ilgili hazırladığı çalışmaları Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu'na sundu. Şehrin sorunlarını içeren dosyayı alan İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Cihan Paçacı, Elazığ'a çok önem verdiklerini, Elazığ seçimlerine özel ilgi göstereceklerini ifade etti. Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile TOBB Üniversitesi'nde görevli Elazığlı akademisyenlerle de bir araya gelen İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Yüksel Ercan, akademisyenlerle Elazığ'ın kalkınması ve gelişmesi noktasında istişarelerde bulundu.